Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir gençler. Bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağız? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. 3 milyon dolar. 3,5 milyon dolar. Gençler bu 3,5 milyon dolar değil mi? Buna 3,5 milyon dolar verdim. Ne diyorsunuz? Bekleyin ya, bu radyo nedir? Bu radyo var ya. Yakacağım, yakacağım. Sussana be kardeşim. Oh, boşumuz. Gençler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bu videoya like atın, like. Gençler bu izlenmeler ne ya? Kanalın en başında hep bu şeyleri konuşuyoruz. Artık bir toparlansın şunlar. Hadi bakalım. Şimdi gençler bugün uçan arabamızla karşınızdayız. Şimdi bu diyeceksiniz abi nasıl uçuyor bu? Hadi şimdi göstereyim size gençler. Şimdi bugün uçan arabamızı alacağız. Ve modifiye etmeye gideceğiz. Bunun ne silah şeyi var, ne renk, ne bir sürü modifiye yapacağız buna. Bunu da sadece şeyde yapabiliyorsunuz. Tır var, tır. Bilenler biliyor, normal tır değil. O tır almak için 1 milyon, 1 milyon dolara falan alıyorsunuz onu da. <clears throat> Onun için de şuraya gideceğiz. Buradan. Gençler bakın ya, böyle gideceğiz. Uçmuyor bu. Şaka yaptım. Gençler nasıl? He? <clears throat> Nasıl? Güzel değil mi? Mükemmel, mükemmel. Bildiğiniz uçuyoruz. Ama gençler bakın. Of, FPS'ten bakın, FPS. Çok iyi değil mi? Gençler bakın, bak kareye basıyorum. Silah şeyi falan çıkmıyor. Bununla işte şey modifiyeleri yapacağız. Silah ekleteceğiz. Taramalı silah. <clears throat> Roket falan. Onların hepsini ekleteceğiz şimdi. Rengini mengini değiştiririz. <clears throat> Kusura bakmayın, çok öksürüyorum. <clears throat> Sizlerin de aklında bir fikir varsa abi bir dahakine şunu yap bunu yap falan varsa söyleyin. Bu videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gençler destek çıkın bize. Hadi bakalım. Şimdi gidelim.
Çok az sevdim tadını alamadım yar. Sen tek ben çare. Çok az sevdim tadını alamadım. Ha buranın üstünden geçince niye bu eski? Neyse geçer şimdi. Gençler.
Oyun o kadar güzel ki. Uçan araba lan. Uçan araba. Çok güzel durmuyor mu? Gençler baya baya eşyam var. Yani GTA 5'te. <clears throat> Yani fazla fazla baya şeylerim oldu. Eskiye döndü. Bir de 7 milyonum vardı. Şu an 3,5 milyonum kaldı. Bunun bir modifiyesine de bir gider 1,5 milyon falan. 1,5-2 milyon. Yine param kalıyor lan 1-2 milyon. Ona da güzel bir araba alırız ha bir dahaki videoda.
<clears throat> Bekliyorum hepinizi. Artık GTA 5 gençler. Eskiden bu 2-3 sene önce böyle bir şey yoktu biliyor musunuz böyle? Mesela ne zaman oyuna girince hep 500 bin veriyor, 1 milyon veriyor. Önceden böyle bir şey olması imkansızdı. Para kasmak için var ya, götünüzü yırtıyordunuz valla. Aynen öyle oluyordu. Şimdi ne zaman oyuna girince ya 1 milyon veriyor, ya 500 bin veriyor. <clears throat> Yani oyun artık bitti de yani GTA 6 geliyor diyor. Reis sakin ol diyor. Tamam mı diyor. Vay be, koskoca GTA 5 2013'te çıkmış be. Görünüşüne mükemmel şeyler yapacağız. Bekleyin şimdi siz rahatta bunker'ı bilenler bilir. Burada da böyle şey yapıyorsunuz. Buraya bir para yatırıyorsunuz mesela. 100 bin dolarlık mal alıyorsunuz. Onu gidiyoruz 200-300 bin dolara satıyoruz. Öyle bir şey. Yani bunu zaten GTA 5 şeycileri bilir. Gençler tır da bu. Bilenler belki vardır. Bakın 5000 şeyim var. O 5000'e mal yapacağım. Stok mesela stok doluyor. Onların hepsi doluyor. Sonra gidiyorum onu satıyorum. 5000'e mesela 20-30 bin dolar kazanırız. Hop gençler modifiye yapacağız. Bakın tırımız da böyle bir şey.
See what we can do.
Dur tırı gösteririz. Dur ilk önce bir modifiyelerimizi yapalım ha. Ne bu? Of çok pahalı. Armor 500 bin ananı. Alıyorum. Aldım, 500 bin girdi. Başka. Başka göster. Buraya kes. Fren mi bu? Onu da fullledik. Neyse arabayı fulllememiz lazım. Engine. Ne bu? Upper level. Bu tabii ki de.
Of art.
Neyse her şeyi fullleyeceğiz, her şeyi. Of, egzozda bunu yaptık. Şimdi gençler bunun şeyi çok şey ya. Bayağı pahalı. Oo, nasıl? Hangisi sence? Sizce? Şu an düşünün. Aynı fikirde miyiz? Evet bu. Grille ne? Ha bu şey. Bu kalsın. Şu anda bunun bir şey yok. Oo, bir dakika, bir dakika. Uf. Hangisi? Bir dakika, bu değil ya, bu değil. Bunu siktir et. Bu baba ya bu. Değil mi? Ya bu ya da bu, hangisi? Bu lan bu. Keyfim bir anda onu istedi. Bu baş bir şey bu. Lights. Tamam bunu alalım. Neon kit. Altlar ha, altlar ha. Bir dakika, altlar ha, neon color ha, ilk önce bir alalım. Bu değil mi? Aynen bu.
Gonna turn some heads.
Tamam neon color. Oo. Sonra arabanın rengini yapalım, sonra neon color'ı falan yaparız.
Neon, Light Seal, Los, Full, Ticker, tamam bunlar da var. Plaka bu. Plaka bir şey değil. Plakayı da geç. Respray. Premier Cool. İşte renk. İşte renk ne yapalım? Kırmızı mı yapsam? Uf, kırmızı çok yakıştı lan. Bir şey söyleyeyim, kırmızı yapıyorum.
Ooh, sweet.
Ne sandın oğlum? Tabii ki bu. O zaman bunun şeyini de hemen yapalım. Dur, buradan mı? Of, turbo murbo bir sürü şey var. Ha, light, neon kit, neon color. Zıt bir şey mi yaptım? Sarı yaptım. Yani olmaz. Bence aynı yapalım ya, değil mi? Aynen.
Looking damn fine.
Tamam, bunu da yaptık. Çikola, latte, plaka bu. Sel 2 milyon 22 milyon mu? Hayır, 2 milyon 204 bin 350 dolar. Siktir lan. Aa, bizimki bu şu an. Şöyle yapalım. Yani bu.
Gotta put your mark.
En pahalısı her zaman iyidir. Uy. En pahalı şeyler. Gençler, sizler için, hepsi sizin için. Nation, Race, Termination, bunu da.
Makes a real big difference.
Turbo. Turbo başka hadi. Weapons. Aha bak işte bu. Yes. Bu işte bak gençler, ateş.
Let's see him rush it now.
Tamam. Ver ha, araba şey bu. Ha tamam. Bunlara bakalım. Güzel bir şey alalım ha, güzel. O para babası yok mu? Var, hadi bakayım.
Shit, I don't know if I'm scared or turned on.
Tamam. Windows camlar. Hiç gözükmüyor değil mi?
Just right.
Sinsi. Yılan. Tamam. Turbo her şeyi hızlandırdık. Uf gençler çok iyi oldu lan. Denemek istiyorum. Uy çok hızlı gidiyor lan. Gençler bakın hepsi geldi. Bunu da aldık, bunu da aldık. İkisini de aldık. Uçuyoruz. Bakın. Hangi sıkıyor? Lan. Hangi sıkıyor ki? He tamam tamam.
Evet tamam bu. Of gençler baksanıza ya. Oğlum çok iyi lan. Toplam ne kadarımız gitti? Toplam ne kadarımız gitmiş hemen söylüyorum size. 2 milyon 903 bin, toplam 600 bin lira girdi. Toplam gençler bunu 3,5 milyon aldım. 600 bin de şey 4 milyon 100 bin girmiş. 4 milyon 100 bin. Yani bayağı fazla. Ama gençler değiyor be. Vallahi billahi değiyor. Oğlum uçan araba var lan. Uçuyor lan. Uçuyor. Ha? Çok iyi değil mi? Uy. Ananı ben de patlayacağım. Patladı. Kaç kaç. Gençler polislerden kaçma tekniği. Tık. Çarpıya basıyorsun uçuyorsun direkt. Zınk. <clears throat> Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bence çok güzel ve harika video oldu. Bayağı fark yaptık. Silahları getirdik, hızını arttırdık, renk değiştirdik, onu yaptık, bunu yaptık. Çok güzel video oldu. Toplam 4 milyon 100 binimiz gitti. Yine 3 milyonu falan var. Ona da ilerleyen videolarda belki araba videosu falan, araba almak için video falan çekeriz. Onu test ederiz, onu modifiye ederiz. Ama bu videonun ne kadar iyi izlenmesi için yani bu videoya bir 30-35 like ve bir 100-200 izlenirse devamı gelir. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz ve bay bay.